Hepinize günaydın arkadaşlar. Uzun zamandır malum annem ekmek yapmıyordu. Burada ekmekleri fırından alıyorduk. Sonra dedi ki ben bugün bir ekmek yapayım dedi. Böyle bir tepsi ekmeği atmış. Şurada da geri kalan hamurumuzun mayası var. Annemin ekmekleri çok güzel oluyor ya. Harika oluyor. Sıcak sıcak tereyağıyla artık yeriz biz de. Öyle kahvaltı hazırlıklarına başlıyoruz. Saatte 10'u 5 geçiyor arkadaşlar. Öyle. O zaman bize kolay gelsin. Bu arada hava çok güzel bugün. Ama birazcık soğuk. Güneş var ama şöyle çamaşırları asıyoruz. Anne ben şey yapayım sana vereyim ya da birlikte asalım. Güzel günler göreceğiz çocuklar şarkısını sizlere armağan ediyorum. Ekmek pişmiş. Bu şekilde görünüyor. Sıcak sıcak. Tam tereyağlı yemelik vallahi. Öf, anneciğim ya. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Kahvaltımız da bu şekilde. Özgü de mamasını yiyor. Keçi boynuzu muzun üzerinde keçi boynuzu var. Çok yaramaz. Çok yaramaz teyzeleri bir görseniz. O zaman bize afiyet olsun. Hamurla, geri kalan hamurla bir şey yapıyorlar. Öğlen oldu. Yine acıktık. Özgü Duru.
<laughs> Ağzı nasıl güzel.
Güzel mi halacığım?
Çok güzel.
Göbeğini açık.
Güzel mi halam?
Mis yap kızım, mis. Mis.
Mis yapsana bir mis yap.
Hadi mis yap kızım.
Hadi bir mis yapalım.
Burada mise kalmış burada. Hop. <laughs>
Halacığım Allah kaç?
Mis mis mis.
Özgü Duru Allah kaç halam?
Özgü büyük mü verdin kızım?
Özgü Duru.
Ama küçük verdim.
Özgü Duru.
Niye öyle yaptın?
Kız bir bak Allah kaç halacığım?
Allah kaç kızım?
Bir. Sen kaç yaşındasın? 1 yaşındasın.
Evet.
Evet. Kaç kardeşsin sen halam? Bir kardeşsin.
3, 3 eksi 2.
Tamam. 3 eksi 2. 3 eksi 2.
Onu da biliyor birazcık.
Hadi kızım.
3 eksi 2.
1.
Söyle. <laughs> Selam tekrardan. Annemle birlikte çıktık. Dayımlar bugün taşınıyorlar arkadaşlar. İstanbul'u terk ediyorlar. Bu akşam bu gece. Karasu'ya yerleşecekler. İnşallah haklarında hayırlısı olur. Biz de annemle şöyle bir uzaktan hoşça kal demeye gidiyoruz. Annemler de gidecekler gerçi Karasu'ya. Hani orada belki görüşürler ama ben buralarda olacağım için bir daha göremeyeceğim. Öyle şimdi dayımlara doğru yürüyoruz. Az bir yolumuz kaldı. Annem çok mutsuz. Niye mutsuzsun kız?
Üzülüyorum ya. Gerçekten yıllardır orada daha belki mutlu olacaklar ama yıllardır buradalar.
Ne bileyim, emekliliklerine az kaldı. O yüzden dilediler.
Aynen.
Orada evleri de var, gidelim dediler. Orada mutlu olalım.
Aynen. Bence onlar için daha iyi olacak anne ya.
Hayırlısı olsun.
Ben öyle düşünüyorum.
Ya olacak tabii ki olacak. Yani kötü bir yere gitmiyorlar da.
Evet.
Ne bileyim.
Haklarında hayırlısı olsun. İnşallah daha mutlu olurlar gerçekten.
Amin inşallah. İnşallah.
Dayımlardan geldik. Özgü Duru Park'ta oyun oynuyormuş. Onun yanına bir uğradık. Birazdan da eve çıkacağız. Bugün böyle bir gün. Akşam yemeğimiz yok. Ne yapacağımızı düşünüyoruz. Kararsız kaldık. Annemle birlikte düşünüyoruz. Annem dedi ki dışarıdan mı söylesek? Yok dedim. Dışarıdan söylemeyelim. Değil mi alıcı? Arkadaşlar bu arada bana bir yüzük geldi. Gerçekten o kadar güzel ki tam tur şu şekilde. Ben bunu böyle hemen tek taşımla taktım. Beni yakından takip edenler biliyordurlar. Çok seviyorum böyle takı takmayı. O yüzden de bunu böyle taktım. Gerçekten çok da beğendim. Shining Silver sayfası gönderdi. Sayfayı şimdi buraya etiketliyorum. Siz de girip bakabilirsiniz. Bu arada satışlarını yapan arkadaşlarımız öğrenci. Hem de öğrencilere destek olmuş oluruz. Çok değişik modeller var sayfalarında. Ben bu şekilde severek kullanacağım gerçekten. Çok hoşuma gitti. Tekrardan Shining Silver sayfasına çok teşekkür ederim. Arkadaşlar annemler artık Karasu'ya gidecekler, yani köye gidecekler daha doğrusu.
Kıyma alacaksan Mopaş'tan al. Çok güzel kızım. Unutma.
Tamam. Annem böyle kıyma almıştık. Şimdi onları köfte yapıyor. Bize bırakacak. Böyle işte dolaba koyacağız. Bu akşam yemeğimiz yok demiştim ama anne işte hemen yemek buldu. Köfteli yemek yapacakmışız. Yarısını da işte dediğim gibi dolaba koyacağız. Anne köftesi tarifi. Anne bunun tarifini çokça verdik ama bir daha sen verir misin tarifini? Çünkü soruyorlar. Yeni gelen arkadaşlar oluyor malum. Onlar bilmediği için soruyorlar böyle.
Söyleyeyim bak. 1 kilo kıymaya bir tane yumurta,
Evet.
2 bardak kadar ya da 1,5 bardak kadar, o kendi zevkinize bağlı. Ben ekmekleri kurutup sonra robottan çekiyorum. Galeta unu gibi yapıyorum.
Galeta gibi yapıyorsun.
Ondan koyuyorum. Yani bayat ekmek.
Hı hı.
Ondan sonra bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kekik. Reyhanları varsa reyhan mükemmel oluyor köfteye.
Çok güzel oluyor.
O kadar güzel yapıyor ki tadını değiştiriyor.
Kuru reyhan.
Evet. Reyhanı böyle bolca koyabilirler. Yani bir kaşık reyhan koyabilirler. Sonra tuzunu koyuyorsunuz. Ondan sonra ben bir de buna 2 diş sarımsak koyuyorum. Bir tane büyük baş soğanı da rendeliyorum. Suyunu sıkıp koyuyorum. Bir de domates koydum. Ay, maydanoz koydum.
Domates nerede?
Maydanoz koyuyorum ve çok güzel yoğurmanız gerekiyor.
Evet, baya baya yoğuruyoruz.
Evet.
Ondan sonra da şekil veriyoruz. Sonra buzluğa koyuyoruz. Buzdolabı poşetlerine böyle, ben şimdi biz iki kişi olacağız. Mert'le ikimiz olacağımız için böyle azar azar koyup katlayıp tekrar koyacağız ki hani çıkarması kolay olsun diye.
Birbirine yapışmasın diye.
Aynen, birbirine yapışmasın diye. Çünkü böyle şeyler pratik oluyor. Hemen dolaptan çıkarıp yiyebiliyorsunuz. Bir de Mert de böyle çok sebze yemeği falan yemediği için böyle şeylerden yapacağız inşallah.
Hı, güzel. Şöyle. Babaanne.
Bu arada Özgü Duru içeride yaramazlık yapıyor. Annem onu yakaladı. İşte bu şekilde. Şimdi şekil verirken tekrardan size gösteririm arkadaşlar. <laughs> Özgür düşünce annemin tepkisi. Akşam yemeği hazırlıklarına başladık. Böyle annem misket gibi yapmış köfteleri. Bir de patates kızartıyoruz. Bir de yanına bezelye. Bu yemek gerçekten mükemmel oluyor arkadaşlar. Zaten klasik, bence herkesin yaptığı bir yemektir. Bizde de bu çok seviliyor. Böyle şimdi akşam yemeği menümüz bu şekilde olacak. Bir de şurada domates çorbamız var ama harika olmuş tadı. Öğlen için çok güzeldi. Bir de yanına tabii ki de pilav yaparız. Ondan sonra da akşam yemeğimiz hazır olacak inşallah. Şöyle söyleyeyim, patatesleri ve köfteleri çok fazla kızartmanıza gerek yok. Zaten fırında da pişeceği için o yüzden de böyle hafif bir kızartıyoruz. Ondan sonra tepsimize alıyoruz. Başka da hiçbir şey girmiyor bunun içerisine arkadaşlar. Domates falan koymuyoruz biz. Üzerine salçalı sos yapacağız. Bolca salçalı sos dökeceğiz. Ondan sonra zaten suyunu çektikten sonra da pişmiş oluyor. Burada da diğer parça köftelerimiz pişiyor. Ve yemeğimiz hazır olacak.
Suyunu çektikten sonra da sulu yemek oluyor kızım.
Ya evet, ama biraz suyunu çekiyor sonuçta anne.
Tabii pişiyor yani.
Aynen. Annem hep beni düzeltiyor, farkında mısınız?
Ama
Size bir şikayet edeyim anneme.
hayır, yanlış anlamasınlar. Suyu kupkuru yaparlar. Suyunu çektikten sonra dedin ya.
Hayır.
Ben öyle anladım. O yüzden seni düzeltmeye çalıştım.
Hani yağ ayrı, salçası ayrı gitmeyecek.
Sen zaten biliyorsun. Sen zaten biliyorsun ama seni takip edenler belki bilmiyor. Bilmeyen vardır yani. Tabii ki biliyorlardır da. Kuru bir yemek değil yani.
<laughs> Anne bir şey söyleyeyim mi?
Sulu yemek.
Bir arkadaş yazmış ki geçenlerde. Annenle hep zıtsınız.
Yok, alakası yok.
Öyle yazmış vallahi, bilmiyorum. Niye öyle dediyse artık. Sen beni hep düzelttiğin için olabilir.
Ama öğretmeyecek miyim kızım? O zaman bu zıtlık mı oluyor yani?
Ha, anneme sitemkarım da bugün arkadaşlar. Anneme küsüm.
Ya öğretmeyecek miyim?
Ben sana küsüm bugün. O yüzden sana zıt gideceğim. <laughs>
<laughs>
<laughs> Hayatımızda her şey güllük gülistanlık değil yani arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. <laughs> Sabahtan kalan şöyle biraz patatesimiz vardı. Tabii ki de israf etmiyoruz. Onu da koyuyoruz. Hani şunu da alsana. Şuradaki patatesi. Onu da koyuyoruz. Ondan sonra tuzunu ekliyoruz. Salça sosunu koyuyoruz. Fırınımıza. Özgür ne yapıyorsun halacığım?
Cız annem, cız kızım.
Cız orası. Ondan sonra da fırına direkt atacağız. Özgür bu ara çok yaramazlık yapmaya başladı. Büyüdü ya, bütün çekmeceleri karıştırıyor artık. Ay ne oldu halam? Bakın arkadaşlar, bayağı su koyduk. Yemeğimiz sulu bir yemek olacak. <laughs> Bir kere annem bir kere döktü.
Yanlış anladın beni aşkım ya. Ay, onu anlatayım mı?
Anlatsana. O neydi anne ya?
Sizin o zaman hamile çekimi vardı Özge'nin. O mu?
Bilmiyorum ki ne zaman oldu.
Hamile çekimi vardı. Siz gittiniz, böyle akşama da çok az bir vakit kalmış. Hiç de yemeğim yok.
Hemen bunu yaptım pratik diye.
Ondan sonra hemen dedim bu köftem herhalde hazır vardı. Hemen bunu dedim yapayım, yaptım. Böyle hazırladım tavada, tepside. Şöyle getirdim. Fırına böyle koyarken bu buradan bir devrildi.
Allah'tan sıcak değildi anne ya.
Şöyle şöyle elimden bir devrildi. Buralar fırın, yerler, halılar, bütün yemek döküldü.
Buralar komple yemek oldu.
Bütün yemek.
Yani Allah'tan pis değildi.
Yani acele işe şeytan karışır derler ya.
Aynen.
Gerçekten şeytan karıştı. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Öyle demeyelim de şimdi. Özgür de annemsiz durmuyor bu arada arkadaşlar. Evet, yemeğimizi koyduk. Pişmeye bıraktık.
Ne?
Ve yemeğimiz hazır. Burada pilavımız var. Burada da yemeğimiz var. Of. Suyu çekmesinden kastım buydu arkadaşlar. Görüyorsunuz pişmiş durumda. Çok güzel görünüyor. Mis gibi de kokusu buram buram geliyor. Çorbamız da zaten vardı. Çorbanın altını açalım. Ondan sonra sofrayı kuralım. Bize de afiyet olsun. Bir de annemin geçen sene yapmış olduğu üzüm hoşafları var. Bu üzümler bizim Karasu'da bahçemizde olan siyah üzümlerin hoşafları arkadaşlar. Tadı çok güzel oluyor. Yani bence dünyanın en güzel içeceği denilebilir. Ama şimdi bunun içerisinde tabii ki bu konsantre birazcık su koyuyoruz. Birazcık da şeker koyuyoruz. Böyle içecek yapıyoruz. Hem bu kan da yapıyor.
Evet.
Çok güzel arkadaşlar. Bir de şurada çoban salatamız var. Birazdan o zaman bize afiyet olsun dedim ama eksikleri de göstermeden geçemedim açıkçası. Şimdi Sedalar geldi. İçli köfte getirmiş. Göstersene, soksana.
Dur.
Daha pişmemiş ama.
Vallahi soframız bu akşam çok bereketli. Dün de benim size... Çevirme, pişmemişsin. Dün de benim size kurabiyeyle gösterirken demiştim ya. Bit kurabiye deniliyor. Onlardan yapıp koyarım içine diye. Seda bilmiyorum. Videomu izledin de mi yaptın yoksa?
İzledim ama kaç gündür aklımdaydı. Sen deyince öyle iyice aklıma geldi.
Ha. Ondan yapmış. Bunu da getirmiş. İçli köftelerin devamı da burada. Büşra'cığım çok karanlıksın. Arkadaşlar Büşra'yı sordunuz, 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 sordunuz. İşte Büşra yanımda. Bakın. Gayet iyi çok şükür.
Aynen, merhaba.
Senin gerçekten çok sorun oldu. Yani Instagram'dan da çok sorun oldu.
Gerçekten mi?
YouTube'dan da sorun oldu.
Ha, çok karanlık görünmüyorum ama idare et.
<laughs> Büşra gayet iyi. Hayat bize bazen böyle tecrübeler sunuyor ama bunlara da yaşıyoruz yani. Her neyse artık bundan sonra Büşra vloglarını da görebilirsiniz. Çünkü biz sık sık yaz geldi ve biz artık yaz yürüyüşlerimize çıkmaya başladık.
Böyle sık sık.
Sitenin etrafında turlamaya başladık. Şimdi birazcık muhabbet edeceğiz. Ondan sonra da ben artık eve çıkacağım. Büşra da eve çıkacak. Onun yarın işi var artık.
Aynen öyle.
Erken uyuması gerekiyor.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, artık bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bugünkü videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve kanalıma abone olmadan izliyorsanız da abone olursanız mutlu olurum. Bir sonraki vlogda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.